Nereye gideceğim Bilal?
Ben saklandım bir yere.
Nereye saklandın Bilal?
Gizli bir yer bul aga. Ben buldum. Kaçma buradan. Saklan burada. Polisler gidince çıkarız.
Anladınız ki polisler burada lan. Buğra seni gördüm. Buğra'ya geçmiş olsun ama.
Polis geliyor ona göre.
Tamam reis, ben
Döndü şu an şeyde o yolda.
Tamam ben
Uzun yolda. Tamam. Arkadaşınız o sağdaki duvarların dibinde bekliyor arabayla.
Tamamdır.
Burak tamam.
Buyurun.
Kaçtım nereden?
Uyu yaptım beni burada ne oldu?
Vallahi bir daha gelmem, gelenin anası.
Şu motora git, motorlara plakalarını sorgula.
Vallahi her gün farklı bir yerde yatıyorum böyle tenha yerlerde çünkü.
Ha, dur bekle buradan.
Hah bıraktım okey.
Adam öldü amına koyayım.
Adamın üstüne kartuşları.
Adam ayağa kalkamıyor.
Birbirimizi tanımıyoruz Erdem.
Aklıma teaser atmadım ki adama ya. Bu arabayı niye çaldım?
Memur Bey selamünaleyküm.
Sen niye arabanın içindesin? Arabanın içinde değil miydin?
Ya yok, ben bir söylemek için Burada.
Ben aralardan geçersem peşimden gelemez değil mi?
Olayı direkt burada anlatayım.
Arkadaşlar operatör benim, benim mi sikinize saygınıyorsunuz yoksa daşak mı yaşıyorsunuz benimle? Adamı bırakın diyorsan bırakın amına koyayım.
Ya.
Ben hiç şey yapmayacaktım.
Tekrar yapmak istemiyorum artık.
Karakola gitmeden hani ben burada zaten bütün olayı size anlatacağım ne oldu.
Memur Bey bu ne ırkçılıktır ya?
Lazım. Aracı biner misin? Bu aracı değil diğer aracı.
Benim kaslarım
Bana ırkçılık konuşturmuyorlar bile beni.
3 araba geldi.
Bana bunu burada değil, ifade yerinde arkadaşlar anlatacaksınız ki onlar kamera kayıtlarını incelesinler. Şu an burada bir şey yapamam ben.
Doğrudur. O zaman gidelim bir an önce çünkü hani suçsuzuz biz yani şu an.
O arkadaşı alın.
Tamam ben
F6 karıştığınız zaman araca Ondan sonra
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
İfadesi alın. Gerekli işlemleri uygulayın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Tamam hadi sizde.
Allah Allah.
Bakayım ben arabaya binebileceğim memur bey. Bu araba mıydı? Rezilliğe bakalım.
Yürü kardeşim. Araca yürü. Şu araca yürü. Şu arabaya yürü.
Lan başımıza taşlar açtın ya.
Düş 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 hadi yürü.
Ya ben
Ben zenciyim diyorlar hepsi bunlar.
Marş basmıyor marş.
Girdim.
Allah Allah bastar ya, gel hadi bin.
Bizde basıyor da.
Kaçayım mı?
Yok yok abi.
Adam niye arabamı?
Kaçayım mı?
Ben niye arabamı?
Beni indiriyorlar arabadan.
Bir daha insene.
Tamam bu arkadaşlarım bu arkadaşlarım.
İçerideki şahsı söylüyorum. İçeriden kapıyı açamıyorsun.
Ben uyuyordum uyuyordum.
İçeriden kapıyı açamazsın.
Irkçılık yapmayın.
Bir daha
Ya beni anlayacak kişisin, ırkçılık yapıyor.
Ciddi söylüyorum, içeriden kapıyı açamıyor ki.